Adalet Bakanlığı web sitesinden yapılan duyuruyla 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin içeriği açıklandı. Bakanlık tarafından bankacılık ve telefon aboneliklerine sıkı denetim geliyor. Yapılacak düzenleme ile ATM güvenlik kamerası tarafından tespite elverişli yüz görüntüsü tespit edilemeyen kişiler ATM cihazlarından işlem yapamayacak. ATM'lerden işlem yapmak için kişinin yüzünün belirgin şekilde kameraya kaydedilmesi yeterli olacak. Telefonlardaki gibi yüz tanımayla doğrulama olmayacak. Maskeli kişiler, yüzünü kapatmış kişiler vesaire para çekemeyecek. Yüzü gözüken herkes para çekebilecek. Değişiklik kapsamında ATM güvenlik kamerası kayıtları en az 2 yıl süreyle saklanacak. Ayrıca bankalardan hesap açmak için kimlik fotokopisi yeterli oluyordu. Artık bankalar çipli kimlik belgesini doğrulamadan hesap açamayacak. Sahte kimlikle hesap açılmasının önüne geçilecek. Suçların önlenmesi amacıyla telefon aboneliğinin kurulması bazı kimlik doğrulama yöntemleri uygulanmak suretiyle sıkı kurallara bağlanacak olan Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde yeni düzenlemelerle tüm telefon abonelik kayıtlarının güncellenmesi sağlanacak ve belirlenecek süre içinde abonelik kayıtları güncellenmeyen hatlar iletişime kapatılacak. Vatandaşların en fazla 3, yabancılarınsa en fazla 1 mobil haberleşme hattı olabilecek. Dolandırıcılık suçlarında kullanıldığı tespit edilen telefon hatlarının bağlantısı kesilebilecek. Yürütülen bir soruşturma veya kovuşturma kapsamında Cumhuriyet Savcısı, hakim veya mahkeme tarafından istenilen bilgi veya belgenin 10 gün içinde gönderilmemesi halinde Cumhuriyet Savcısı tarafından operatör şirketlere idari para cezası verilmesine imkan tanınacak.